Merhabalar, bugün sizlere tunahidrat yapmayı, yani yaygın adıyla e, geri dönüşümlü pasta yapmayı göstereceğim. Nasıl yapılır öğretiyorum. Başka da bu videoyu hiçbir yerde bulamazsınız, uğraşmayın YouTube'da. Bu tamamen kendi formülüm. Benim adım Tuna olduğunu biliyorsunuz zaten. Öncelikle bir kağıt e, lazım, defterden kopartılmış falan filan, e, fark etmez. Bir de su lazım, normal içme suyu okula getirdiğimiz. Öncelikle kağıdımızı buruşturuyoruz. Önemli buruşturmak. Diyelim ki buruşturdunuz ha. <laughs> Ondan sonra e, suyumuzu içelim önce. Enerji gelsin diye. Tamamdır. Şimdi döküyorum yavaş yavaş. Ama çok fazla dökmemeye özen gösterin. <laughs> Yoksa böyle olabilir. Aha, alttan akıyor mesela. Bu suyu yedirmemiz lazım kağıda. Böyle. Sonra. Bu sadece başlangıç. Buralar bir tık iğrenç olabilir size. İğrenç gelebilir ama hiç sorun yok. Bu şekilde e, kağıt yumuşayınca çok daha basit olacak. İşlemimiz çok daha kolay olacak. Hala su akmaya devam ediyor. Hafif yırtabiliriz. Ta- <laughs> Tablete su geldi lan. Bakın hafif yumuşamaya başladı. Bakın kıvamını bu, şu anda görebiliyorsunuz. Hafif, hafif yumuşamaya başladı. Ee, bu iyice böyle hamur kıvamına gel-, gelene kadar yoğurmaya devam edelim. Zaten su altta var. <laughs> Sıra biraz kirlenecek bu işten. <laughs> Şimdi yoğur, yoğurmaya başladık bakın. İyice kıvamını almaya başladı yavaş yavaş. Heh, bakın. Tuna hidratımız hazırlanıyor. Yumuşak olmasına su ile su ekleyerek, su katarak özen gösterin yumuşak olmasına. Ee, bu şekilde yoğuralım. Aslında şey, ben bunu ilkokuldan beridir yapıyorum. Okullara başladığım zaman tuvalete yapıştırıyorum. Tuvaletin <laughs> üst bir kısmına çok güzel yapışıyor bunlar. Şak diye bir ses geliyor. Birazdan onu da gerçekleştireceğiz. O ritüelimizi de gerçekleştireceğiz. Ee, ondan sonra da yapıştırınca yaklaşık bir dört sene sonra falan geliyorsunuz. Okul biterken falan onu kontrol ediyorsunuz. Taş gibi kıvamı bürünüyor. Böyle tık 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 yapınca böyle taş olduğunu anlayabiliyorsunuz. <laughs> Yani taşlaşıyor. Şu anda kıvamını iyice almaya başladı. İyice böyle cıvık oldu. Bu daha yeterli değil. Bir tık daha şey yapmamız lazım. İlerletmemiz lazım bu işlemi. Ama e, çok şeyiz yani, çok yakınız artık. Az kaldı. Bir tık daha yum-, yumuşatmak için bunu şey yapmak lazım. Islatmak lazım. Oh. Bu şekilde e, hafif parçalanabilir. Sorun yok. Onu böyle alıp yedirebilirsiniz bu şekilde. Artık bayağı kıvamını aldı yani. Geri dönüşümlü pastaya benzedi hakikaten.
Da hazır olmuş durumda e, tuna hidratımız.
Koş.
Tuvalet ileride şu an. Telefon düşürmemeye özen göster.
Ya geliyorum oğlum, o kadar da sakat değilim.
Tamam, şimdi bir yeri beğenelim.
Beğen bir yeri.
Şurası güzel mesela.
Merhaba.
Şurası güzel. Bir yok. Tamam, hadi buraya yapalım. Hazır mıyız?
Hazır. <laughs>
Şimdi bunu... <laughs> Şimdi tamam, hadi geri dönelim. <laughs> Durdurma durdurma.
Harika, yürü yürü.
Geri dönelim. Dönelim dönelim. Şimdi işlemimiz başarılı bir biçimde tamamlandı. Yapıştırdık tuvalete. İleride bakacağız bakalım nasıl bir e, yol izleyecek bu geri dönüşümlü pastamız. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bilmiyorum. Sonra e, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi